Ama bak buradaki hiçbir şey şu an şey olmaz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. Planet vs Zombies 1 bedava. Oy, oy.
Bunu oynuyor.
Bugün yanımızda bir konuğumuz var. Yok. Şu anki level oynayacağız. Lan. Oy, lan reklam girdi. Kapanan şu reklamı.
Nasıl çekiliyor video?
Şu an videodayız. <laughs> Adam ilk defa video giriyor. Bence şunu alayım. Şunu almayayım.
Evet merhaba, benim YouTube bir kanalım var ama şu anda adı aklıma gelmiyor. Ben size TikTok hesabımı söyleyeyim kısaca. Emir1621GS. Hepinize iyi günler diliyorum. Ve evet, bu zombileri yeneceğiz. Plants vs Zombies'i çok iyi oynarız ben ve arkadaşım.
Evet. Evet, 20 kere son boss'u geçtiğim olmuştu yani zamanında.
Yani benim de o kadar vardı.
Evet.
Ya benim de 15-20 tane vardı ama tam hatırlamıyorum 15 miydi 20 miydi ama bayağı iyi oynarız şu anda var ya.
Evet adam.
Yani adamlar bizi yenemez yani. İmkansız yani.
Bunlar adam mı lan? Adamların beyni olur. Bunların beyni yok ki.
İşte zombiler işte.
Zombi.
Sizi yakalayacağız zombiler.
Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi level 6 ne alaka oğlum ben. İşte level 6 işte. Boş yapmayalım. Aa, bu arada ben bir şey satın almıştım.
Arkadaşlar bence bu oyunun en güzel şeyi, yani en güzel karakter diyelim ben bunlara.
Bence en güzel karakteri şu bence. Şu oyunu çok, bak bu çok önemli. Oyunda vallahi bu olmazsa veya ben
Yani bence en önemlisi çiçek, çünkü ondan 10 tane koysan sana fena para verir yani.
bu arada cidden 10 tane koyabiliyoruz. Bak şöyle şu yan taraflara doğru koyarsak. Neyse ben para kasıp gelsem mi? Oyuncu. Para kasıp geleyim mi?
Arkadaşlar şu sıfırları niye sıfır yapıyorlar ben anlamıyorum ya.
Hangi sıfırları?
Şu sıfırlar var ya, şu sıfırlar küçük var ya. Onlara niye öyle bir şey yapıyorsunuz abi? Beleşe olmuyor yani.
Free yaz. Free. Beleşe olduğunu yansıtmak istedim. Nasıl, ne yazsınlardı? 15 lira mı yazsınlardı?
Hayır yani hiçbir şey yazmayın kardeşim. O zaman karakteri niye yapıyorsunuz?
Boş yapma, biz biraz azıcık para kasıp gerek. Aa, zombi geliyor. Zombi geliyor. Bak şuradan gördüm bakın. Arkadaşlar bakın şuradan. Bakın şuradan. Şuradan gördüm. Bakın. Oyun donmuş bu arada, neyse. Ben para kasıp geleyim. Aa! Aa! Arkadaşlar biz geberdik. Bak şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Aa, ölmedik yani. Aa bakın gördünüz mü? Yere çöktüler. Abi biz nasıl geçeceğiz lan? Daha bir tane
Hadi hadi videoyu başlat.
Lan başlı zaten. Başlı.
Ben nasıl başladı bu video?
Lan zaten lan ha bak işe yarıyor bak.
<laughs>
Ah.
Arkadaşlar para kasacağız dedik ama adamlar nefes aldırtmıyor ya.
Ha. Lan aa bak bu sıkıntı. Birazcık sıkıntı. <laughs> Çok. Hatta çok sıkıntı olabilir. Abi biz öldük biz şu an. %999 ihtimalle kaybettik.
Ama arkadaşlar pes etmek yok.
Evet.
Pes eden zaten hep kaybeder. Arkadaşlar biz şu anda hiç para biriktiremeyiz. Adamlar fena ya.
Anne adam mı oğlum bunu?
Adam diyorum ya, zombiler fena.
Sen şuna adam mı diyorsun? Sen şuna adam mı diyorsun?
<laughs>
Oh my god. So real, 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 real.
Fena fena karıştırıyorum.
Wow, wow, zombiler gerçek. <laughs> Saçma.
Bazen karıştırıyorum.
Adam, adam gibi adam.
Bir şey söyleyeceğim. Var ya o bizim var ya bütün karakter, bütün şeylerimizi bitirir var ya.
Oğlum o çok sıkıntı zaten. Ama bak son tura böyle bütün her şeyi tutabilirsek.
Aha bak toparlanacaklar bak. Burada diyor ki hemen gelmeniz lazım. Diyor ki hemen gelin ya. Onlardan doldurmamız lazım.
Abi biz şu an GG abi, net GG.
İmkansız ya, yenildik ya. 25'ten koyar mısın?
25'ten koyduk da bir yararı olmuyor. Çünkü bak buradan geliyor. Neyse biz kaybettik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Ya arkadaşlar şansımıza. Bakın şansımıza. Bak durun bakın. Abim bakın. Bakın abim şu taraf şuradaki şeyi götürdük ve bu taraftan hiçbir kimse gelmiyor. Şansımıza bakın.
Abi şimdi birisi gelirse var ya biz patladık ya.
Patlamayız oğlum çünkü son dalga burası. Net kazandık %995. Bakın %990.9.9 ihtimalle kazandık. Geri kalan yüzde
Bak kaybedersek ne olacak biliyor musun?
nom nom. Bak iyi ki bunu almışım vallahi çok işe yarıyor. Gibi. Aha kazandık, ne oldu?
Kazandık.
Tamam.
Evet biz pes etmek yok dedik.
Evet.
Pes etmedik, kazandık.
FNAF 4'ü geç. FNAF 4 oynayak mı? Korkmak istiyorum mu? FNAF 4'te. Korkmak istemiyor.
Arkadaşlar şu anda sesim...
Geliyor geliyor. Abi bak en sıkıntısı yok bu değil.
Evet tamam.
Bence en sıkıntısı bu. Veya
Abi bu fena sıkıntı ya. Gösterdiğim var ya.
yok abi Garganutar da iyi ya. Garganutar dedi.
Abi bunlar zor ya. Baya zor.
Bunlar kolay oğlum ya. Bunlar şu mu?
Hayır şunlar çok zor.
Şu mu?
O değil, üstündeki.
Bu mu?
Ya üstündeki.
Bu mu?
Yanındaki. Bunlarındaki kafası şey sıkıntı yapıyor ya.
Evet adam tamam neyse. Başka oyuna geçecek mi ya? Başka oyuna geçecek bence.
Aynen başka oyuna geç.
Tamam hadi ben başka oyuna geçeceğim.
İyi akşamlar, iyi geceler, iyi günler diliyorum.
Whee! Dur, medium. Bye bye. Evet. Hey, merhaba.
Ben böyle izlesek olmuyor mu? <laughs>
Tamam. Skibidi tuvalet izlemeye devam ki. Aha. Aha. Acıyma. Ah, çok saçma. Video acaba burada durdursak?
Evet.
Hayır, video devam etsin. Tap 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 yaşın. Ne diyorum lan ben? O G-Man gebermiyor mu? Bu ne lan? İyi. Ben ders dinliyorum da ders yapayım da. <laughs> Aa.
Sence en iyisi hangisi? Oh, fena yapıştırdı biliyor musun?
Lan dur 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 dur.
Abi bu ne, 25 saniye mi?
Hadi. Tamam. Tamam, 3 dakika daha çekelim videodan sonra videonun kapanışını yaparız hep birlikte. Hemen geri vites abim. Aa. O bir de müziği geri sarıyor. Ben bilmiyorum. Ama güzel oldu. İleriki partlarda iyice anlar. Bir sonraki videoya. Bir sonraki video. Aa bak, bu video 1 dakikaya yakın sanırım. Dur, video açılacak mı? Hı. Adamları yediler. Ne oluyor lan? Lan internet! Geri geldi. Yine gitti. Geri geldi. Geldi. Aa, ne oluyor lan? İlk defa izlenir RPS yapıyor. Çok güzel yapar. Çok güzel dans ediyorsun kardeşim. Oy, tuvalete binerek onları hipnotize etmeye. Nasıl lan? Koşun lan. Ne oluyor lan? Lan. Oha. Üzerine kastı. Nasıl?
Kim diyor?
Gel. Sen kimsin? Aha, bu sefer Assassin tuvaleti biz Assassin'leyiz. İlk defa izleyenler bilmez. Bu video kaç dakika oldu? 20 10. dakikada bir videoyu sonlandıracağım.
O sen kimsin abim? Dip dip dibidi top top. Bu arada bu şarkı, bir tane şarkı var ya, o şarkıyı az bilen vardır. 35 354 milyon izlenmesi var. O şarkı. Bu o şarkı.
O şarkı
Çocuğun uykusu geldi. Bir dakika kaldı. Ah. Tamamdır. Dibidi dabidi dip. Lan. Ha. Neyse bu videodan sonra kapanışı yapacağız zaten. Bu o 27. Tamam hadi bakayım. Tamam. Oo, aha bu aracı kontrol eden kameraman imdadı yetişti. İlk defa bir kameraman bizi bir dakika. Evet arkadaşlar, video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.